37'si polis, 44 kişinin şehit düştüğü o nokta dün yine boş kalmadı. Sivil toplum kuruluşları, spor kulüpleri, savcılar, dolmuş şoförleri, öğrenciler. Her kesimden insan saldırıya tepki için Şehitler Tepesi'ndeydi.
İstanbul şehitlerine sahip çıktı. Teröre tepki için Şehitler Tepesi yine boş kalmadı.
Teröre karşı tüm kesimlerin dik durması lazım. Umudumuzu hiç yitirmememiz lazım. İyi ve güzel günlere dair olan umudumuzu.
Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığında görev yapan savcılar ceza infaz memurlarıyla birlikte geldi Şehitler Tepesi'ne. Onları amatör spor kulüpleri takip etti. Onlar da teröre tepki için olay yerine siyah top bıraktı. Siyasetçiler ve sivil toplum kuruluşları da tepkilerini dile getirmek için toplandı. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici karanfil bıraktı olay yerine.
Bu saldırıyı gerçekleştirenler insan olamaz, Müslüman olamaz. Birlik ve beraberlik içerisinde bu terör belasının da üstesinden geleceğimize inancımız tamdır.
Aralarında HAK-İŞ, Memur Sen, MÜSİAD, TÜSİAD, TOBB'un da bulunduğu meslek örgütleri ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri de ortak bildiri okudu.
Bu ülkeye oyun kurmak, plan kurmak isteyenlerin karşısında durmaya devam edeceğimizi buradan bir kez daha ifade ediyor. Allah ölenlerin mekanlarını cennet yapsın, ailelerine kolaylık versin.
Ve sanatçılar aralarında Yavuz Bingöl, Muazzez Ersoy, Deniz Akkaya gibi isimlerin de olduğu grup olay yerine karanfil bıraktı.
Alevisi, Kürdü, Çerkezi, Lazı, Türk'ü, herkes. Bu ülke tek bir ülkemiz var. Ülkenin yarınlarına ilişkin çocuklarımıza bırakacağımız güzel bir ülke için barışa, kardeşliğe ilişkin umudumuzu yitirmeden inşallah bu acıları beraber geçireceğiz, atlatacağız diye düşünüyorum.
Çelik kuvvetle çalışmak ancak yürek ister. Çok zordur. Onların bambaşka bir vatan aşkları var. Bizim anlayabileceğimiz boyutun çok üstünde. Çok üzgünüz. Polisimizin yanında olduğumuzu göstermek için gittik. Üzüntülerimizi belirttik.
Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Güçlü olacağız, birlikte olacağız. Her türlü sıkıntıyı birlikte göğüsleyeceğiz.
Şehitler Tepesi'ne ziyaretler devam ediyor. Taksim Beşiktaş arasında çalışan dolmuş taksiler de buradalar ve onlar bugünkü kazançlarını şehit ailelerine bağışlayacaklar.
Bu kampanyaya da diğer esnaf arkadaşlarının da hızla katılacağına canı gönülden inanıyorum.
Pendik Belediyesi'nde zabıta olarak çalışan 30 yıllık boksör Durmuş Karakuş da Londra'da kazandığı şampiyonluk kemerini olay yerine bıraktı.
Bir hain saldırıya maruz kaldılar. Keşke olmasaydı. Biz de buraya daha iyi bir şeyle gelmiş olsaydık.